Geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Servet Hanım yok mu?
Birazdan gelecek efendim.
<laughs> Peki.
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Merhaba yavrum. Merhaba evladım. Hoş geldiniz efendim.
Ben yukarı kadınların yanına çıkıyorum.
Tamam.
Afiyet olsun. Merhaba doktor. Gel.
Eyvah. Boku yedik. Bunlar iyi falden kesin tutuklar beni şimdi. Merhaba Yargıç Bey. Merhaba Savcı Bey.
Hoş geldin doktor. Geç bakalım şöyle.
Hoş bulduk.
Ne haber doktor?
Ya Galip, mahcup ediyorsun beni. Yaptıkların yeter.
Dansözsüz sünnet mi olurmuş kaymakamım?
Hadi gel bakalım.
Çakal geldi kaymakamım.
Hı hı. Sağ ol Galip.
Hoş geldin canım. Geç geç şöyle.
Şunun havasına bak Perinaz abla. Doktor avucunun içine aldı tabii.
Doğru mu kız anlatılanlar?
<laughs> Ay tabii ki. Abbas her şeyi görmüş. <laughs> Yakında karnı şişer görürsün bak.
Merhaba Perinaz abla.
Hoş geldin kızım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim canım. Ah, ne güzel oynuyorlar.
Merhaba Zekeriya Bey. Ne var abi, ne oldu?
Bizim hanımı merak ettiydim de.
Ha, ya süslenip çıkamazlar ya da hastalanırlar. Benimki de kırk ateşle yatıyor.
Sonra efendim, kadını götürdük dağ evine. Ben hayatımda böyle kadın görmedim. Büyük rakkase canım, büyük rakkas. Rakıyı susuz içiyor. Sanırsın kemiksiz. Ayıptır söylemesi, sonra biz o kadınla...
Ya rakı güzel değil mi abi? İçelim ya. Ben her zaman böyle güzel bulamıyorsun.
Afiyet olsun.
Şeker gibi maşallah. Maşallah ya. Bak nasıl kuzu kuzu geldi oturdu. Ha, sıkar tabii. Sen kaymakamın dediğini nasıl yapmazsın abi? Böyle saçma sapan şey. Ne hikaye, sağlık memuru bir şey yani. Bir şey değil ki. Bak zamanında bir tane şey geldi. İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş geldi. Ben onu dövdüm abi. Gene gelse gene döverim.
Benim işim zor be. Şimdiden tayyarı oldu.
Senin işin bitti. Dön köyüne Hüseyin hadi.
Vay Serhan'ın da, kasabalının da, sülalesine.
Buyur hanım.
Annem şeker komasına girmiş, hastaneye kaldırmışlar. Ben sünnete gelemiyorum.
İsabet olmuş hanım.
Sarhoş musun Zekeriya? Annem şeker komasına girmiş diyorum.
Ya yanlış anladın hanım. Ee, burada ortam çok kötü. Hava da çok sıcak. Ha gelmediğin iyi oldu, gelmediğin iyi oldu. Keşke ben de gelmeseydim.
Hem çok içiyorsun hem de çok dalgınsın doktor.
İçki iyi geldi, rahatsızlığı geçti.
Hmm, açıldım biraz efendim, iyi oldu. Suat Bey, size hiç babalık davası geldi mi?
Nasıl yani?
Hani e, adam inkar eder de kadın bu çocuk bu adamdandır diye tutturur ya, hani öyle bir dava.
Hayır, hiç gelmedi. Gelse kadını korurum. Hatta hukuk el verse böyle alçakları şeyinden sallandırırım. Öyle değil mi Sayın Savcım?
Aynen katılıyorum Sayın Yargıç.
Çok iyi oldu vallahi, ne güzel eğleniyoruz kız.
Bir de şu çulsuz olmasa.
Mezliğe gel.
Aa Şükran Hanım, oturuyor musunuz? Oğlan anası olmak kolay mı? Hadi kalkın.
Ben bu tarz müzikle oynayamam. Hiç bilmem.
Aa bilirsiniz bilirsiniz.
Yok, yemin ederim bilmiyorum.
Ay ne var bunda, iki kere döneceksiniz. Düğünde adettir.
Hayatımda oynamadım ki gerçekten.
Allah için iyi de oynuyor.